Merhaba arkadaşlar, Alper Emirhan Nihat kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada YouTuber'lar listesi yaptım. İlk YouTuber'ımız arkadaşlar Burak Oyunda. Burak Oyunda'nın taklidini yapalım o zaman. Merhaba arkadaşlar, Burak Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Murat Oyun'u böyle. Murat abi G F yapalım arkadaşlar. Bip. Evet. Üçüncü YouTuber'ımız arkadaşlar Meryem Can. Meryem Can'ı taklit edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Meryem Can. Bugün komik bir video çektim diye sanıyorum. Herhalde komik bir video çektim. Eh, beğenirseniz komik olacak gerçekten. Komik bir video çektim. Ne düşünüyorum? Evet, beş, dördüncü YouTuber'ımız arkadaşlar PewDiePie, PewDiePie. Ne yazıyor orada? PewDiePie. Olmadı, bir daha deneyelim. Dur, PewDiePie. İşte en yazdı PewDiePie. Beşinci ise ikin kollama yapalım. Merhaba. Gördüğünüz gibi bu bir kapı. Bu bir kapı ve bu da bir kapı kolu. Çok mantıklı. Son ise R Mimar arkadaşlar, R Mimar. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz diyorum. Olmadı değil mi? Olmadı. Evet, olmadı. A Mimar olmadı. Yapamayacağım herhalde. E, ama denemekte fayda var arkadaşlar. Bir daha deneyelim o zaman. R mimarı. Ee, girişini izleyelim. Evet, bir girişini izleyelim arkadaşlar. Ee, biraz sizi durduracağım. Girişinden sonra yapacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar.
Maalesef yapamıyormuşuz arkadaşlar. Eh, ne yapalım? O zaman bir daha deneyelim diyeceğim. Şimdi yapamayabilirim arkadaşlar. Onun için hiç yapmamakta fayda vardır. Eee, ee, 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 ee. O zaman arkadaşlar Enes Batur'u taklit edelim. Onun yerine. Enes Batur taklit edelim. Merhaba arkadaşlar, Enes Batur kanalımıza hoş geldiniz. Tam buradaki linke tıklayarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Alper Emirhan kanal ay Alper Emirhan Nihat kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.